Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bir kimse düşünelim şimdi. E, tabii dünyada yaşadığı müddetçe bir takım günahlar işliyor, e, sevaplar da işliyor. Ama e, tabii bunlardan pişman olması gerekiyor günahlarından. E, bunu dünyada yapmadı diyelim, ahirette pişman ol, oldu. Onun bir işine yarar mı bu? Yani
Melekler abi ya ben özür dilerim bilemedim mi diyecek.
ben, ben bilemedim, şimdi pişman oluyorum mı diyecek her şeyi gördükten sonra.
Ee, şimdi Mustafa Bey bir kere e, imanın itikadi konular anlatılırken mesela zaman zaman burada da yayınlanıyor herkese lazım olan iman kitabı. Orada da geçiyor. İmanın altı şartından önce ehli sünnet alimleri buyuruyorlar ki o altı şarttan önce iki şeye iman etmek lazım. Birisi gayba iman, diğerisi de hubbu fillah, buğdu fillah. Yani Allah için sevmek, Allah için düşmanlık etmek. Şimdi gayba iman etmek. Ölümü görüyorsun ama kabir hayatını görmüyorsun. Cesedi iki metre derinliğinde toprağa koyuyorsun. Ne kıpırdayan var, ne sesini duyuyorsun, ne ses, sesleniyor ama duymuyorsun. Kıpırdıyor ama görmüyorsun. Dirilecek diyor, görmedik. Mahşerde mizana gidecek, hesap verecek. Mahşeri de mizanı da görmedik. Cennet var, cehennem var. İkisini de görmedik. Bunlar bizim için şu anda kayıp. Allah Teala peygamberler vasıtasıyla haber veriyor bunları.
Ama Allah Teala gayb olduğu halde bizim için.
Ve işte imanın altı şartından önce buyuruyor ki gayba iman. Gözüyle görerek değil. Çünkü ölürken imanlı gitsin, imansız gitsin, gözündeki perde kaldırılıyor, ahireti gösteriyorlar. Cennette, cehennemde gösteriyor. O andaki pişmanlık bile fayda vermez. Hmm. Bir tek ehl-i sünnet itikadında olan Müslüman o an perde kaldırılıp gördüğü zaman Ya Rabbi buluğ çağından itibaren işlemiş olduğum günahlara tövbe ettim dese kabul olur. Çünkü e, bu dua Peygamber Efendimiz'e ait. Vefat e, etmeden, bu dünyadan ayrılmadan önce Azrail Aleyhisselam geliyor, Peygamber Efendimiz kapısını çalıyor. İçeride Hazreti Fatıma kızı radıyallahu anha ve hanımı Hazreti Ayşe validemiz var. E, diyorlar ki müsait değil. Kapıyı açmıyorlar. Bir ara Peygamber Efendimiz baygınmışmış, gözünü açıyor. Ne oluyor? Ya Resulullah diyorlar, dışarıda ısrarla birisi kapıyı aç. O diyor vazifeli. Öyle deyince Hazreti Fatıma da Hazreti Ayşe de anlıyor vazifeli deyince. Gelen Azrail Aleyhisselam insan suretinde geliyor.
Ee, ve geliyor Peygamber Efendimiz'e diyor ki bu diyor ilk ve son. Allah Teala bana emretti ki git Habibime de ki ruhunu almam için izin veriyor musun? İzin verirse al ve gel. İzin vermese geri dön gel. Bu diyor ilk ve son diyor. Başka kimseye yapmadı diyor Allah Teala. Bunun üzerine diyor ki Cebrail Aleyhisselam gelecekti. Bana müjde getirecekti. Yolda diyor geliyor. Geliyor diyor ki ne getirdin? İşte senin için, kendim için değil diyor, ümmetim için ne getirdin? Arz ediyor Allah Teala. Ümmetinden diyor birisi diyor e, ölümüne bir sene kala tövbe edince kabul edecek. Yok diyor bir sene çok uzun zaman onu in, e, Allah Teala arz et, Allah Teala indirsin bunu, benim ümmetim zayıf diyor. Altı ay uzun diyor, bir ay uzun, bir hafta uzun, bir gün, bir günde çok şeyler olur diyor. En sonunda Cebrail Aleyhisselam geliyor ki ya, ya Resulallah diyor, bu diyor sadece senin ümmetine ait. Allah senin ümmetinden. İşte ehl-i sünnet alimleri bunu yazmışlar. İtikat düzgün olan ruh ayak uçlarından başlar çekilmeye, el uçlarından buraya getirilir. Son hamleyle alıp götürürler onu. Buraya geldiği zaman, can hulkuma geldiği zaman deniyor.
Yani can boğazıma geldiği zaman yani.
Heh, perde açılıyor. Cennet ve cennet, cehennem görülüyor. Ehl-i sünnet itikadındaki bir Müslüman, Ya Rabbi bülûğ çağından itibaren işlemiş olduğum günahlara tövbe ettim. Bak hala oraya kadar devam ediyor. Bu Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine bir ihsandır, lütuftur.
Ona mahsus yani, bu ümmete mahsus.
Ona mahsus. Ama efendim kafirdir, o anda iman etsin. Kabul edilmiyor. Mesela Firavun suda boğulurken ben Musa'nın Rabbine inandım dedi. Ama gördü.
Gördükten sonra dedi.
Gördü. Görmeden önce, görmeden önce inanması gerekir. Bunun için de din büyükleri buyururlar ki ahirete giden herkes muhakkak pişman olacak. Çok dünyadaki şu sıkıntıyı niye herkese anlattım, niye aynı şekilde feryat ettim? İşte onun karşılığı burada fazlasıyla ne güzel veriliyormuş falan. E pişman olacak. Pişman olacak. Ee, ama üzüntü, sıkıntı olmayacak. Dünya için kanaat ve tevekkül olur. Kanaat edersin. Elime bu geçti, ne yapalım? Allah Teala takdir etmiş. Dünya için tevekkül var, kanaat da var. Fakat ahiret için kanaat ve tevekkül olmaz.
Hmm.
Orada tevekkül ve kanaat yok. Dünyada pişmanlık nimettir. Ahirette pişmanlık ise felakettir buyuruyorlar. Ahiretteki pişmanlığın bir faydası yok ki.
Bir faydası olmayacak yani.
Hiçbir faydası olmayacak. Hatta e, şeyde e, mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, İmam Gazali Hazretleri gibi zatlar bazen mesela kitapların belli bölümlerinde anlatmışlar. Cehennemdekiler böyle e, cehennem, e, işte bu azap meleklerine işte e, biraz e, soluklanalım, izin verin de diyor, biz diyor yaptıklarımıza ağlayalım. Melekler diyecekmiş ki bu ağlamanın faydası yok ki. <laughs> Dünyada ağlayacaktın. Dünyada üzülecektin. Dünyada pişman olacaktın. Şimdi istediğin kadar ağla. İstediğin kadar ağla. Gözyaşından seller aksın. Hatta kan aksın. Yok, olmayacak orada.
Onun, onun için de e, ehl-i sünnet alimler buyuruyorlar ki ahiretteki pişmanlık felakettir. Ahiretteki pişmanlık felakettir. Peki insanlar niçin aynı şekilde şey yapamıyor, intibak edemiyor? Peygamber geldiği halde, o peygamberlerin varisleri olduğu halde niye intibak edemiyor? Allah Teala burasını imtihan yeri olarak yaratmış.
Evet.
İmtihan yeri olarak yaratmış. Dolayısıyla mesela insanlar bile e, kuşlardan olsun, diğer hayvanlardan olsun, onları avlayacakları zaman denizdeki mahlukat olur, karadaki olur, kanatlılar olur. Her biri için belli tuzaklar kuruyor. O hayvan da bakıyor, ediyor falan, yakalanıyor netice itibariyle. Değil mi?
Doğru.
Yakalanıyor. Şimdi Allah Teala da cehenneme giden yol nefsin istedikleri. Aa o da böyle yapıyor, o da böyle yapıyor, o da böyle. Herkes öyle yapıyor demeye başlıyor. Herkes öyle yapıyor. Ve netice itibariyle pat diye rotayı cehenneme giden yola çeviriyor.
Tuzaklarla dolu yani.
Tuzaklarla dolu tabii. Tuzaklarla dolu. Cehenneme giden e, e, yola düşüveriyor. Peki uyarabilir mi? İstisnalar var. Ama onun dışında, onun dışında çok zor o iş. O çok zor. Hani e, çocuklukta çok duyardım onu. Alışmış kudurmuştan beterdir diye. Size duydunuz onu.
Evet.
Yani şimdi mesela adam içkiye alışmış, kumara alışmış veyahut da e, zinaya alışmış. Değil mi? Efendim terk ettim. Edilebilir mi? Edilebilir. Yani eroinmandır. Tedavi olabilir mi? Mesela doktorlarla da görüştüm ben. Olur mu? Alkolikte, eroinmanda, yani diğer zehirlere alışanda eğer e, iradesini sağlam tutarsa bunlardan kurtulur diyor. Ve mesela kitaplarda da insan kibirliyse, insan ucup, kendini beğeniyor, e, diğer insanlara tepeden bakıyorsa e, veyahut da aynı şekilde nemmamsa, laf taşıyorsa, yalancıysa, e, bunların hepsi kötü huylar. Kitaplar yazılmış. Eğer insan ısrar ederse bunlardan kurtulur böyle. Bunlardan kurtulabilir. Efendim olmuş mu? Olmuş tabii. Mesela Peygamber Efendimiz'e arkadaş olan Eshab-ı Kiram. Mustafa Bey bunlar putperesti çoğu. Hatta kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Ar kabul ediyorlardı. Diri diri toprağa gömüyorlardı.
Müşrikti hepsi.
Müşrik de hepsi.
Yani.
Ama sonra peygamberlerden sonra insanların en üstünü oldular bunlar. Peygamberlerden sonra en üstünü oldular. Sonra gelen evliya bile onların en alt seviyesindeki derecesini çıkamadı. Ha demek ki oluyormuş. Olmaz değil. Olmayan şeyi Allah Teala bildirir mi hiç? Bildirmez. Dolayısıyla biz buraya ham geldik. Biz buraya ham geldik. Bunun için de bunun için de e ne yapayım ben işte akşam işte iki kadeh atmadan duramam falan. Durursun.
Eğer iradeni şey yaparsan durursun. Allah Teala emir olarak düşünür. Ahiretteki azabı, göreceğin cezayı düşünür. Ve aynı şekilde ısrar edersen şey yaparsın. Ondan da kurtulursun. Yani kurtulmayacak herhangi bir şey söz konusu değil. Ha, e, efendim ben, e, ben kurtulmak istemiyorum ama bunu süslü laflarla anlatıyor. İşte benim şöyleyim, işte benim böyleyim. Geç onları. Senin niyetin kurtulmak mı? Kurtulmamak mı? Bu işi bırakmak mı? Bırakmamak mı? E sen kesin olarak beynine, kalbine bu işi terk etmemeyi, bırakmamayı koymuşsun. Sen nasıl tedavi olacaksın ki? Senin huyun nasıl değişeceksin ki?
Hasta olduğunu kabul etmiyorsun ki.
Etmiyorsun ki. Hatta bazıları diyor ki beni böyle kabul edin. Hay hay biz kabul ederiz de ahirette kabul edilir mi? <laughs> Tamam.
Yani bizim kabul etmemiz önemli değil zaten.
Ahirette kabul Ahirette olur mu? Hani bazen işte T G R T F'de de zaman zaman siz de şahit oluyorsunuz falan. Ee, mesela bazıları ben ona inanmıyorum. E diyor ki hemen diyor çok dua ediyorum ama diyor benim dualar kabul olmuyor. İnanmıyorum ona. Bir kere e, kitaplarda bir ifade geçiyor. Aç bir insanın önüne sevdikleri yemekler konduğu zaman nasıl ona iştahla saldırıyorsa dua ederken de aynı iştiyak içerisinde dua etmesi lazım.
Aynı açlıkta.
Aynı açlıkta. E bunun için de ağzına girene çıkana dikkat etmesi, Allah-u Teala'ya yalvarması, tövbe etmesi. Ondan sonra bu kul samimi olarak ellerini kaçırır. Ya Rabbi dediği zaman Allah-u Teala lebbeyk kulum der. E sen, e biz diyoruz işte estağfurullah falan. Ne zaman diyorsun konuşurken estağfurullah abicim ya falan.
Birisi iltifat edince
<laughs> Birisi ifade edince falan. Yok onun bir faydası olmaz yani. Hani bir zamanlar birisi sen demiş Allah demiyorsun. Diyorum demiş. Nasıl diyorum? Allah ısmarladı diyorum ya demiş, tamam mı? Çocukken anlatırlardı böyle. Dolayısıyla kitaplarda da anlatılırken bir hadis-i şerif naklediliyor. Dünya ile ahiret birbirinin zıttıdır. Birine, e, birbirine uymaz. Birini razı edersen öteki gücenir. Bu hadis-i şerif. Bunun için de din büyükleri buyuruyor ki bir kimse dünyayı razı ederse ahiret ondan gücenir. Yani ahirette eline bir şey geçmez. Ve İmam Rabbani Hazretleri cehennemden kurtulmak isteyen helal ve haramları iyi öğrenmeli. Helal kazanıp haramdan kaçınmalıdır. Gaflet uykusu ne zamana kadar sürecek? Kulaklardan pamuk ne vakit atılacak? Ecel gelince insanı uyandıracaklar. Gözleri, kulakları babaannemler Şam şeytanı gibi açacaklar derlerdi. <laughs> Tamam. Kulağını açacaklar. <laughs> Ne demekse o Şam şeytanı. Fakat o zaman pişmanlık işe yaramayacak. Rezil olmaktan başka ele bir şey geçmeyecek. Tabii.
bunun bir faydası olmayacak.
Hiç faydası olmayacak. İstediğin kadar ağla. E şimdi ahiretin e, bir senesi dünyanın bin senesi.
Ahiretin bir gün, özür dilerim.
Bir günü dünyanın...
Bir günü dünyanın bin senesi. E şimdi e, <laughs> bir gün ağladın. Yani dünyaya göre bin sene ağladın. Bir faydası olmuyor. Ama burada bir saat ağlasan aa, çok faydası olacak. Burada harama el uzatmasaydın, yalan söylemeseydin, gıybet etmeseydin, ne bileyim zina etmeseydin, Allah Teala yasak ettiği fiillere, haramlara aynı şekilde meyletmeseydin, velev, velev ki aynı şekilde meyledebilir insan, tamam şey yapar da, hayır Rabbim yasak ettiler, yapmasaydın, bunun karşılığı orada kat kat fazla görecektin. Hatta mesela İmam-ı Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh, e, o Kıyamet Ahiret kitabında e, orada anlatırken bu zat buyuruyor ki, e, mesela Cenab-ı Hak işte derdi bela verdikleri, hastalık verdikleri, ondan sonra nimet verdikleri, hepsini ayrı ayrı hesaba çekecek buyuruyor. Mesela dünyadayken ama olanlar, eğer iman etmiş, namazını kılmış, o şekilde de aynı şekilde vefat etmişse, bu şekilde öyle giden o amaları ayrıca toplayacak Cenab-ı Hak. Onlara özür diler gibi muamele eder buyuruyor İmam-ı Gazali Hazretleri. İşte dünyadayken sizin göz nurunuzu aldım ama size bak bunlar bunlar vermek istedim, bunlar bunlar şey yapmak istedim, bunlar bunlar vermek istedim falan diye onlara özür diler gibi muamele eder onlara buyuruyor. Dolayısıyla e, dünyada pişmanlık çok şeyi değiştirir. Çok şeyi değiştirir. Zaten Allah-u Teala e, Kur'an-ı Kerim'de e, ben insanları büyüklüğümü onlara tanıtmak ve bana ibadet etmeleri için yarattım buyuruluyor. Bizim vazifemiz de Rabbimize itaattir. Eğer itaat edersek Rabbimizin emirlerini yapar, yasaklarından sakınır. E, dünyada aynı şekilde işlediğimiz hata ve günahlara pişman olup tövbe edersek ahirette ebedi saadete kavuşuruz. Efendim yok ben orada tövbe ederim, avucunu yalarsın.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allahü Teala'nın himayesinden başka hiçbir himayenin bulunmadığı kıyamette, himayesini aldığı yedi kimseden biri de yalnızken Allah'ı anıp gözünden yaş akan kimsedir.
Fıkhın kurucusu Ebu Hanife'dir ve fıkhın dörtte üçünü o içtihad etmiştir. Felsefeciler tıp ve astronomi ilmini peygamberlerin kitaplarından çaldılar. Yunan felsefecileri dünyadaki insanların en cahilidir. Felsefecilerin kısa, hatalı görüşleri yalnız madde alemini görmektedir ve nefsi, aklı manevi alemden saymışlardır.
Yunan felsefecilerinin önce gelenleri akl ile hareket edenlerden iken Allahü Teala'nın varlığını anlayamadılar. Kainatın varlığını kendi kendine var dediler. Felsefecilerin sonra gelenleri peygamberlerin nurlarının bereketiyle Allahü Teala'nın varlığına inandılar. Allahü Teala'nın birliğini ispat eylediler. Allahü Teala kullarına üç vazife verdi. Birincisi şahsi vazifesidir. Her Müslüman kendini iyi yetiştirecek, sıhhatli, edepli, iyi huylu olacak, ibadetlerini yapacak, ilm ve güzel ahlak öğrenecek, helal lokma kazanmak için çalışacaktır. İkinci vazifesi aile içindeki vazifesidir. Zevcesine, ana babasına, çocuklarına, kardeşlerine olan haklarını yapacaktır. Üçüncü vazifesi cemiyet içindeki vazifeleridir. Komşularına, hocalarına, talebesine, ailesine, emrinde olanlara, hükümete ve devlete, bütün vatandaşlara, dini ve milleti başka olanlara karşı vazifeleridir. Herkese iyilik etmesi, eliyle, diliyle kimseyi incitmemesi, kimseye zarar vermemesi, hıyanet etmemesi, herkese faydalı olması, devlete, hükümete, kanunlara karşı hiç isyan etmemesi, herkesin hakkını, vergilerini hemen ödemesi lazımdır. Allahü Teala hükümet devlet işlerine karışmayı emretmedi. Hükümete yardım etmeyi, fitne çıkarmamayı emretti.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber-i Zişan'ın bir işaretiyle gökyüzünde dolunay ayrılmıştı ikiye. Velid İbni Mugire ve Ebu Cehil bir gün mübarek huzura gelerek o Resulün dediler: Hakikaten peygambersen sen eğer, şu gökte duran ayı ikiye ayırıver. Onlara buyurdu ki Peygamber Efendimiz, eğer bunu yaparsam iman eder misiniz? Müşrikler cevabında hemen evet deyince, Peygamber Efendimiz dua etti hemence. Ayın on dördü olup, ay yuvarlak idi tam. Geldi halkın içine Resul aleyhisselam.
Mübarek parmağıyla işaret eyleyince, ay ikiye ayrıldı mucize gereğince. Yarısı Ebu Kubeys, yarısı Kuaykıan dağları üzerinde görünüverdi o an. Bir müddet öyle durup sonradan birleştiler. Bu hale gözleriyle şahit oldu müşrikler. Birkaçının ismini söyleyip Resul o an buyurdu: Şahit olun ey filan ve ey filan. Sonra Müslümanlara seslenip bizatihi buyurdu: Ey müminler, şahit olun siz dahi. Müşrikler mucizeyi gördüler de aşikar, yine inatlarından ettiler onu inkar. Dediler, Muhammed'in sihridir bu da artık. Zira kabul eder mi bunu akıl ve mantık? Eğer bu Muhammed'in bir sihri değil ise, her yerden görülmüştür o zaman bu hadise. Başka yerlerden gelen insanlara soralım. Onlar da görmüş müdür bunu araştıralım. Ayın bölündüğünü onlar da görmüş ise, deriz ki sihir değil, gerçektir bu hadise. Onlar aralarında konuşup böyle hemen bunu araştırmaya başladılar acilen. Dışarıdan Mekke'ye gelenlere sordular. Dışarıya adamlar gönderip sordurdular. Her kime sordularsa onlar bu hadiseyi, hepsi gördüklerini söylediler bu şeyi. Hep ittifak halinde dediler ki şöylece, evet, ay iki parça olmuştu filan gece. Ayın on dördü olup tam tepsi gibiydi ay. Hadiseyi o gece gördük biz gayet kolay. Her kime sordularsa bu şeyi o müşrikler, her birinden hep aynı cevabı işittiler. Ama inkar ettiler yine bu mucizeyi. Halbuki gözleriyle görmüşlerdi bu şeyi. İnkarcıların başı Ebu Cehil'di yine. Başladı ifsad eden inkarcı sözlerine. Dedi, Ebu Talib'in yetiminin bu sihri, başladı yerden sonra göklere de tesiri.
Evlenmeye dair. Evlenmekte çok faide vardır. Evvelkisi dinini hıfzetmiş olur ve huyu güzel olur ve kazancında bereket olur ve hem de sünnet ile amel etmiş olur.
Nitekim Peygamberimiz aleyhisselâtü vesselam buyurur: Nikahlanınız, çok evladınız olsun. Zira ben kıyamette ümmetimin çokluğuyla sair ümmetlere iftihar ederim. Ve dahi zevcin ve zevcenin birbirlerine karşı olan haklarına riayet etmeleri lazımdır. Ve dahi bir kimse evleneceği zaman araştırarak saliha yani dinine kavi ve mahrem olmayan bir hanım bulup almalıdır. Bir kızı malından ve hüsnünden dolayı almaya. Zira sonra zelil olur. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kimse malından veya güzelliğinden ötürü bir hatun alsa, onun malından ve hüsnünden mahrum olur. Ve bir kimse dininden, ahlakından ötürü bir hatun alsa, Hak Teâlâ onun malını ve hüsnünü ziyade eyler. Avret erinden dört mertebe aşağı olmak gereklidir. Yaşı ve boyu ve hısımı ve akrabası. Dört şeyde avret erinden ziyade olmak gerek. Biri güzel ola ve biri edepli ola ve biri huyu iyi ola ve biri haramdan ve şüpheli şeylerden sakınıcı ola ve saçı, başı, kolları, bacakları açık olarak yabancı erkeklere görünmeye. Genç kızları koca kimselere vermeyeler. Fesada sebep olur. Ve dahi nikah için söz kesilmeden evvel dünür olacak aileler hakkında ve evlenecek olan gençler hakkında iyice tahkikat yapılması hem sünnettir ve hem de aralarındaki geçimin devamına sebep olur. Bunda üç faide olduğu beyan olunmaktadır. Biri, ikisinin arasında ta ölünceye dek muhabbet kesilmez. İkincisi, rızklarında bereket olur. Üçüncüsü, sünnet ile amel etmiş olur. Bundan sonra önce belediyede evlenme işini yaptıralar, sünnete uygun nikah yapmamak büyük günah olur. Evlenme işlemi yaptırmamak da suç olur. Sünnete uygun nikahtan sonra erkek tarafı avret tarafına güzel ve kıymetli şeyler göndere muhabbete sebeptir. Ve dahi eri karşısında zevcenin her türlü süs ve düzgün istimali caiz ve ziyade sevaptır. Gerdek, zifaf gecesi ziyafet etmek sünnettir. Akşam namazından sonra yemeli, yatsıyı kılınca damadı kız evine götürüp duadan sonra hemen dağılmalıdır. İptida ki gece güvey gelinin ayağını yıkamak ve o suyu evin dört bucağına saçmak sünnettir.
İki rekat nafile namaz kılıp dua eyleye. O gece her ne dua ederse makbul olur. Güveyi görenler kendisine bunu hatırlatırlar. Ve Bârekallahu lek ve bârekallahu aleyha ve cema'a beyneküma bil hayri diyeler. Yani Allahü Teala sana mübarek eylesin ve zevcene mübarek olsun ve ikinizin arasını hayırla cem eylesin.